Mutlu günler sevgili seyirciler. İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir kez daha Dünya Kupası özel yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Dünya Kupası'nda C ve D grubunda maçlar geride kaldı. Dün gece oynanan maçlarda sürpriz sonuçlardan birisi, Dünya Kupası'nın en büyük sürprizlerinden birisine şahitlik ettik. Suudi Arabistan Messi ile Arjantin'i, ki bu Dünya Kupası onun için bir son olacak, bütün takım onun kazanmasını istiyor diye birçok açıklamanın ardından belki de sahada büyük hayal kırıklığıyla Messi ile Arjantin Suudi Arabistan'a 1-0 öne geçtiği maçta 2-1 mağlup oldu. Suudi Arabistan'da ülkede resmi tatil ilan edildi. Bu kadar büyük bir etkisi oldu bu maçın. Ardından Danimarka-Tunus mücadelesi vardı. Pozisyonun bol olduğu ama golün gelmediği bir maç oldu. Hemen takibinde bir kez daha golsüz bir maça daha şahitlik ettik Meksika-Polonya arasında ve gecenin maçındaysa son maçında Fransa karşısında sürpriz bir şekilde geriye düşüp yıldızlarıyla 4-1 kazandı. Yine Ali Özel hocamızla birlikte bu gündemi, maçları değerlendireceğiz. Şaban Ali hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tacım.
Keyifli bir geceydi dün bizler için ama aynı şeyi Arjantin için söyleyemeyeceğiz herhalde.
Demek ki bir çiçekle bahar gelmiyormuş. Ben hemen şu aklıma geldi.
Evet.
Michael Jordan'ın var. Kendisine yaşadığı, kazandığı şampiyonluklar bahsedilince şunu söylemişti. Yıldız oyuncu maç kazandırır. Ama takımı, şampiyonluğu takım kazanır. Dolayısıyla sizde evet Messi var ama tek başına Messi yeterli değil. Takımın da bir seviyede olması gerekiyor. Ama bugün Arjantin gerçekten çok kötü oynadı. Bu kötü oynamasının nedenlerinden birinci sırada olanını ben Suudi Arabistan'ın çok iyi oyununa bağlıyorum. Çünkü Suudi Arabistan gerçekten hem kondisyon olarak hem taktik anlayışı olarak ki 3 offside golle sonuçlanan 3 golle biten 3 offside'ı nasıl düzenlediklerini birinci offside'dan zaten anlayabiliriz. Defans dörtlüsünün birbirlerini kontrol ederek çok düzgün bir şekilde ip gibi dizildiğini ve birbirlerini kontrol edip offside'a nasıl düşürdüklerini görebilirsiniz. Dolayısıyla ben Arabistan'ın o taktik anlayışıyla Arjantin'i yendiğini zannediyorum. Bu taktik anlayışını geliştiren,
Fiziksel güç olarak da ortaya koydular.
yani müthiş bir kondisyon, müthiş bir taktik anlayış, karşı tarafın silahlarını, namlularını süper tıkama.
Pas yapmalarını tıkama, araya kaçan topları offside'de durdurma. Bu bir taktik anlayıştır. Yani taktik anlayışlarıyla Arjantin'i yendiler. Dolayısıyla
Burada da Hervé Renard'a bir parantez açmak gerekiyor herhalde. Suudi Arabistan Teknik Direktörü 54 yaşındaki Fransız teknik adam çok önemli bir başarıyı elde etti.
yani 2010'lardan başlayan bir Afrika serüveni var. Afrika'da dokunduğu bütün takımlara altın gibi dokunmuş ve belirli seviyeleri çıkarmış bir teknik direktör. Bu şu ana kadar nasıl fark edilmedi? Bu da enteresan. Yani
Müsaadenizle ben hemen detaya girelim. 2012 yılında Zimbabwe ile, ki Afrika'da adını bile duymadığımız neredeyse futbol anlamında söylüyorum, ülkelerden bir tanesiyle Afrika Uluslar Kupası'nı kazanıyor. Ardından Fil Dişi sahillerinin başına geçip 23 yıllık hasreti bitirip Afrika Uluslar Kupası şampiyonu oluyor. Sonra Fas'la Dünya Kupası vizesi alıyor ki 20 yıldır kupalara katılamayan Fas. Sonrasında Suudi Arabistan'ın başına geçiyor ve bugün oynanan Arjantin maçı, dün gece oynanan Arjantin maçı ki sahadaki fiziksel güç, offside taktiği, Angel Di Maria'yı sahada görmedik neredeyse. Messi bir gol buldu ama penaltıdan. Akan oyun içerisinde çok fazla pozisyona girmeye çalıştı Arjantin ama çoğunda offside'e yakalandı. Değilse de zaten geride kalabalık karşıladı Suudi Arabistan.
ben Renard'ın kapısına Louis van Gaal'i ve Felix Sanchez'i gönderirdim. Gidin bu akşam sabaha kadar bu insandan taktik öğrenin. Yani utançlarından kapısında bekleyip taktik öğrenmelerini, dilenmelerini isterdim. Çünkü taktiği nasıl olabileceği.
Ben Scaloni'yi de eklerim oraya. Scaloni'yi de eklerim, Arjantin teknik direktörünü.
Yani Scolari hiçbir başarısı olmaz. Sadece Arjantin'in alt liglerinden ve birkaç sezonda Sevilla'nın alt takımlarını çalıştırıp nasıl milli takıma kadar yükseldi, bu da enteresan. Yani burada Messi'nin ve Messi'nin Arjantin milli takımına olan etkisinin ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Ama mutlaka bir etkisi vardır. Dolayısıyla bu başarısızlık Scolari'ye tek başına mal edilemez. Bu başarısızlık aynı zamanda 15 yıldır Arjantin milli takımında başrolü üstlenen Messi'nin de başarısızlığıdır.
Evet.
Ama bu Arabistan'ın başarısıysa %80'i, %90'ı teknik direktörün başarısıdır. Siz rakibinize karşı uyguladığınız taktiğin neticesini elde ediyorsunuz. Ve bu taktiği siz defalarca çalışmışsınız. Şimdi futbolda böyle bir felsefe var Taha'cığım. Biz taraftarlar, futbol seyircileri, biz futbolu niye seyrederiz?
Evet.
Zevk almak için seyrederiz. Bir seyirci, futbol taraftarı seyrettiği maçtan zevk almak ister. Zevk almanın tek yolu vardır. Kazanmak. Siz kazanırsanız zevk alırsınız. Şimdi Arjantin taraftarı evet Dünya Kupası'nda oynadılar ama zevk aldılar mı? Alamadılar. Çünkü kazanamadılar.
Kesinlikle bugünkü maçta. Ama neyse ki ilk maçta kaybettiler.
Ama şunu Şunu tamamlamak istiyorum bu cümleyi.
Telafi edebilecekleri iki maç daha var. Buyurun.
Siz kazanmak için de ihtiyacınız olan en büyük şey taktiktir. Taktiğinizin olması lazım. Ve bu taktiği oyuncularınıza çalıştırarak uygulatmanız gerekiyor. Şimdi maça baktığınız zaman taktiği olan ve bu taktiği sahaya yansıtan kim? Renard. Scolari sadece dışarıdan bakıyorsun.
Kesinlikle Suudi Arabistan.
Yanınızda Dybala var, onu niye almıyorsunuz? Yani taktik anlayış, taktik savaşlarında maalesef Arjantin, Messi ve Scolari kaybetti bu maçta.
Evet, bu maçı geride bırakalım. Önlerinde iki maç daha var. Arjantin'de, Suudi Arabistan'ın da Meksika ve Polonya ile oynayacaklar. Hemen diğer gruba, D grubundaki dünün ilk maçına gidelim. Danimarka-Tunus mücadelesi. Gol yoktu sahada ama futbol anlamında keyifli bir mücadele vardı.
Güzel güzel bir maçtı. Evet, gol olmadı ama diğer maçlara kıyasla güzel bir maçtı. Gollü geçen maçlara kıyasla güzel bir maçtı. İki tarafta pozisyonlara da girdiler, direnç gösterdiler. Sahaya gelen seyircileri gol haricinde diğer bütün fragmanlarda zevk verdiler. Futbolcular verdikleri bilet paralarının hakkını aldıklarına inanıyorum. Güzel bir maçtı. Bu grupta bu şekilde bakınca eğer Suudi Arabistan bir maçı beraberlikle bitirebilirse, Meksika veya Polonya maçlarından birini beraberlikle bitirebilirse ben gruptan çıkacağına inanıyorum. Arjantin'in ise belki beraberliğe bile tahammülü yok. Mutlaka iki maçını da kazanması.
Evet, Meksika-Polonya'da günün 3. maçıydı. Hemen ondan da sözü geçmişken bahsedelim. O da 0-0 bitti. Gene o da keyifli bir mücadeleydi. Bu arada dikkatimi çeken oyuncu değişikliği. 5 hakkı olmasına rağmen iki teknik adamda birisi 3, birisi 2 oyuncu değişikliği yaptı. Meksika-Polonya mücadelesinde gene denk güçleri mücadelesi. Tabii burada Lewandowski herkesin merak ettiği isim, bir de penaltı kaçırdı.
Ya dün zaten Lewandowski hakkında ne demiştik? İyi oynarsa ve takımını iyi oynatırsa galibiyeti getirebileceğini söylemiştik. İyi oynadı. Penaltıyı kaçırdı. Aslında gol de atabilirdi. Takımına 3 puanı da kazandırabilirdi. Bu da onun şanssızlığı. Ama Polonya'da güzel oynadı. Meksika'da güzel oynadı. Bu maç da çok güzel bir maçtı. Yüksek tempolu, bol pozisyonlu maçtı.
Evet, keyifli.
Keyifli, keyifli bir maçtı. Bu grupta
Denk güçleri mücadelesi aslında daha çok zevk veriyor sanki şu ana kadar izlediğimiz maçlar içerisinde. Denk güçleri mücadelesinde gol olmadı ama keyifli futbol izledik.
Evet. Arabistan'ın bizim Arabistan'dan bu kadar üstün bir performans beklemiyorduk. Yani Arabistan kondisyonu, taktiği ve atletik yapısıyla, işte futbolcuların taktikleri sahaya yansıtmasıyla Meksika ve Polonya'ya çok yaklaştılar.
Evet. Kesinlikle.
Artık
Fizik gücü olarak belki daha da üstün görünebilirler.
bu grupta hiçbir şey kolay değil artık. Arjantin mağlubiyeti bütün dengeleri alt üst etti. Her şey olabilir. Arjantin gruptan bile çıkamayabilir. Arabistan ve Meksika çıkabilir.
Mümkün.
Arabistan Polonya çıkabilir. Meksika Polonya çıkabilir. Yani bu grupta artık bir şey söylemek için ikinci maçların sonuçlarını beklememiz gerekecek.
Kesinlikle. Danimarka Tunus'tan da bahsediyorduk. Danimarka Tunus mücadelesinde de tabii Christian Eriksen son büyük turnuvada kalbinden bir sorun yaşamış. Herkesi çok korkutmuştu. Yeniden sahada, yeniden takımıyla birlikte onu izlemek de gerçekten keyifliydi. Tanıdığımız isimlerden Simon Kjaer burada ilk 11'de takım kaptanı olarak sahaya çıktı. Andreas Cornelius eski Trabzonsporlu, o da sonradan 65. dakikada oyuna girdi ama her iki oyuncunun etkisi de her iki takımın mücadelesi de golü getirmedi. Aslında gecenin, dünün keyifli mücadelesine, bol gollü, beklentileri ne kadar karşıladığı tartışılabilecek bir futbol oynadı Fransa. Karşısındaki rakip çok güçsüz Avustralya'ydı. En azından Fransa ile mukayese edildiğinde çok önemli yıldızlarından eksik geldi buraya Fransa. Onlardan yoksun kaldı. Üzerine bir de maçın hemen başında Lucas Hernandez muhtemelen ciddi bir sakatlık yaşadı. Kas sakatlığı yaşadı ki turnuvada devam edebilir mi edemez mi bilmiyorum ama bir isim daha eksikler listesine eklendi gibi Fransa'da ama 4-1 kazanılan bir maç. Her ne kadar 1-0 geriye düşülmüş olsa da görkemli bir zafer. Kylian Mbappe'nin bir gol bir asisti, Olivier Giroud'un 2 golü, Rabiot'un bir gol bir asistiyle Fransa rakiplerine de gözdağını verdi.
Ben şimdi şunu sormak istiyorum sana. Futbolcular maç bitiminden sonra sosyal medyayı takip ediyorlar mı?
İlla ki.
Mutlaka ediyorlardır. Siz işte yıldız futbolcular, Mbappe gibi futbolcular sosyal medya üzerinden gündemi de takip ediyorlar. Dünya Kupası gündemini takip ediyorlar. Dolayısıyla siz Mbappe'yi seyredince evet biraz bencil oynadı. Bazı pozisyonlarda topu ezdi, düzgün pas veremedi, düzgün orta açamadı, düzgün kaleye şut vuramadı. Ama takımda ön plana çıkmak isteyen bir Mbappe vardı. İşte bu maç Mbappe'nin futbol kamuoyunu arkasına almak için sahneye çıkarabileceği bir maçtı. Bunu yapmaya çalıştı. Çok verimli olamasa da bir gol bir asist Mbappe için en azından bu maç için çok iyi. Mbappe son şansı olduğunu zaten biliyor bu Dünya Kupası. Çünkü çıkacağı yerlerdeki mevkiler boşalıyor.
Ve burasını birileri dolduracak. Bunun dolduracak oyuncuların başında Mbappe geliyor. Mbappe bu fırsatını bu Dünya Kupası'yla kazanacak. Onun için şahsi oynaması biraz onun için.
Daha önceki örneklere baktığımız zaman geçici yıldızlar çok gördük. Messi, Ronaldo gibi 20 yıla yakın süren kariyerler çok görmedik şu ana kadar. Mbappe son dünya şampiyonu, 19 yaşında dünya şampiyonluğu yaşadı. Çok küçük yaşlardan itibaren milli takımda ve birçok rekoru da kırarak geliyor şimdi. Hem Ronaldo hem Messi açısından baktığımız zaman birçok rekoru kırarak geliyor. 23 yaşında daha ama dediğiniz gibi bir rüştünü ispatlama çabası içerisinde ama bunu yaparken de rakip Avustralya belki güçsüz bir rakibe karşı çok artistik diyebileceğimiz estetik çabalar içerisinde belki daha basit oynasa çok farklı bitebilecek bir maçta. O estetik kaygıları sebebiyle skorun daha uzun sürede gelmesine sebep oldu.
Belki de Deschamps bunun için özgürlük vermiştir. Sahada biraz yıldızlığını konuşturabilir diye.
Kesinlikle.
Çünkü bu maç Fransa için kolay bir maç. Fransa'nın kadro derinliği çok fazla, çok derin.
Evet.
Fransa'daki oyuncular birbirlerine çok yakın.
Bu arada şu bilgiyi hatırlatalım.
Sadece Mbappe hariç.
Şu bilgiyi hatırlatalım. Presnel Kimpembe, Christian Nkunku, N'Golo Kante, Paul Pogba ve Karim Benzema sakatlıklarından dolayı gelmedi ki Benzema daha geçen hafta, 2 hafta önce Ballon d'Or'u kazandı. Üzerine bir de bugün Lucas Hernandez eklenmiş gibi görünüyor sakatlar kervanına ama 9. dakikada gol öncesinde golün asistini yapan oyuncu topu kontrol ederken Lucas Hernandez sakatlanmıştı. Ama sonrasında tabii 27'de 32, 68, 71 ard arda gelen goller, özellikle ikinci yarıda bir bölüm var. Birazcık tempoyu arttırdığı anda Fransa skoru çok rahat üretti. İstediğini aldı. 4-1'le grupta da liderliğe yükselmiş oldu.
Fransa milli takımının oyuncuları birbirlerine çok yakın kalitede. Ama bunlardan sıyrılan sadece Mbappe. Mbappe bu takımın neredeyse çeyreği. Siz Mbappe'yi Fransa milli takımından alın, Fransa, Danimarka gibi, Polonya gibi bir takım olur. Sıradan bir takım olur. Bu takımın favori olma şansını yükselten Mbappe. Siz karşı tarafta Mbappe varsa ekstra önlemler almak zorundasınız rakibi olarak. İşte Mbappe'nin bir katkısı da bu. İkili üçlü sıkıştırmalara maruz kalıyor. Mbappe de bunu bildiği için hızını kullanarak onları ekart edebiliyor. Size ekstra fayda sağlıyor, ekstra avantaj sağlıyor. Mbappe tarzı bir oyuncunuz varsa. O yüzden ben Mbappe'nin bütün bencilliğine rağmen, bütün şahsi oynamasına rağmen çok faydalı ve her takımın isteyebileceği bir oyuncu. Ve Mbappe'nin başarılı olacağına inanıyorum ben.
Evet.
C grubu Arjantin'in grubundaki oluşan puan durumunu da paylaşalım, hatırlatalım. Suudi Arabistan grup lideri, ülkede resmi tatil. <laughs> Onlar tatillerini geçirirken Suudi Arabistanlı futbolcular da ikinci maçlara kadar grup liderliğinin, Arjantinli grupta grup liderliğinin tadını çıkartacaklar 3 puanla. Polonya ve Meksika birer puanla 2 ve 3. sırada, Arjantin puansız son sırada. Gene dünün tamamlanan diğer D grubuna da göz atacağız. D grubunda da Fransa, Tunus, Danimarka, Avustralya. Fransa galip gelerek liderliği aldığı 3 puanla. Tunus ve Danimarka birer puanla 2 ve 3. sırada. Avustralya'nın puanı bulunmuyor. Onlar da 4. sırada. İhtimal ki oynanan futbollara baktığımız zaman Avustralya'nın puan alma şansı da çok görünmüyor bu grupta.
Evet, ben de katılıyorum. Avustralya gerçekten zayıf bir takım. Diğer rakiplerine karşı puan alma şansı neredeyse yok. Bu grupta ikincilik paylaşılacak. Birinciliği Fransa muhtemelen alacaktır. 3 maçını da kazanıp Fransa alacaktır. Diğer ikincilik konusunda diğer iki rakip birbirleriyle oynayacakları maçlar önem kazanacak.
Evet, ilk maçta berabere kaldılar. Bundan sonra Fransa ve Avustralya'dan kim daha çok averaj elde edebilirse o grup ikincisi olacak gibi duruyor şu anda Tunus ve Danimarka için. Yarın bugünün oynanacak maçlarına bakmadan önce ben bir de detay verelim. Cristiano Ronaldo Manchester United sözleşmesini feshetti. Dünya Kupası'nda oynayan kulüpsüz tek futbolcu olarak şu anda kayıtlara geçmiş durumda Cristiano Ronaldo. Bir cümleyle ne dersiniz?
Ronaldo rekorlar kırmaya devam ediyor. Yani kulüpsüz olarak Dünya Kupası'nda yer alan ilk ve belki de tek futbolcu olacak. Bu da bir rekor.
Belki de. Evet, yani öyle bir şey yaşadık ki o dün reklamını gösterdiğimiz iki yıldız isim, birisi sahada hüsrana uğrarken diğeri kulübüyle yaşadığı sorunlar sebebiyle kulüpsüz kaldı.
Yani
Bilmiyorum, bir reklamın laneti gibi bir durum var mı bilmiyorum ama
Ben Messi'ye açıkçası çok üzülmüyorum. Messi kendi etti, kendi buldu. Bu takımı oluşturanların başında Messi geliyor. Yani kendi takımı bu.
kesinlikle.
Kendi oluşturduğu takımı aldıklarıyla, kadroya alıp almadıklarıyla tamamen Messi sorumlu. Dolayısıyla Messi başarılı olursa Messi'nin başarısı olacak.
Örneklerden biri de Türkiye Ligi'nde oynayan Icardi.
Yani başarılı olursa Messi'nin başarısı olacak. Başarısız olursa Messi'nin başarısızlığı olacak. Yani diğerleri biraz piyon gibi gözüküyor. Ama Cristiano Ronaldo öyle değil. Cristiano Ronaldo'nun kulüpsüz kalması açıkçası futbol camiası açısından sıkıcı ve acı bir tablo. Çünkü yıllarını vermiş, futbolda her türlü güzelliği sahaya yansıtmış bir oyuncu. Birçok ödül almış bir oyuncu, rekorlar kırmış bir oyuncu. Yarın da şimdiki maçında oynarsa 950. maçına çıkacak.
Belki seneye de devam ettirirse bin karşılaşma ve bu karşılaşmaların hemen hemen hepsi üst düzey karşılaşmalar.
Dile kolay.
Hemen hemen hepsi sahanın en büyük yıldızının Cristiano Ronaldo olduğu karşılaşmalar. Ronaldo'yu seyretmeye gelen seyircilerle dolu karşılaşmalar. Şimdi bu tarz bir oyuncunun kulüpsüz kalmasını hiç hoş karşılamadım. Üzüldüm açıkçası. Umarım öyle bir yere transfer olur ki Manchester United ve onu kulüpsüz bırakan insanlar pişmanlıklarından başlarını duvara vururlar, taşlara vururlar. Ve gittiği yerlerde yeni rekorlar kırar. Ben bunu diliyorum Ronaldo için.
Evet. Günün programına da hemen hızlıca göz atalım. Tahminlerinizi alacağım Ali Hocam. E grubunda saat 13'te Fas-Hırvatistan mücadelesi. Son Dünya Kupası'nın finalisti Hırvatistan. Tabii eski gücünden uzakta, yıldızları artık son demlerini yaşayan Hırvatistan Fas karşısında nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Yani futbol profesyonel anlamda oynanıyor olsa da futbolun ruhu amatör aslında. Eğer profesyonel bir bakış açısı olsa siz güçlü takımlar matematik şekilde güçlü takımlar güçsüz takımları havada karada yenecekler. Siz dersiniz ki evet bu takım buna 3 atar. 3 beklenti bellidir. Sonuç da bellidir. Zevki kalmaz, sürprizliği kalmaz. Ama bugünkü Arjantin maçı futbolun neden bu kadar sevildiğinin ispatı. Futbol amatör ruhla oynanan bir oyun. Evet, profesyonel oynanıyor ama ruh amatör. Savaşlar gibi karşı karşıya gelen iki ordu güçlerini mukayese edecek olurlarsa zayıf olanın kazanma şansı hiç yok gücü. Matematik olarak hiç yok. Ama kimler kazanıyor? Taktiği olanlar kazanıyor. Teknik direktörleri, komutanları deha olanlar kazanıyor. Savaş meydanlarında sahanın içinde ekstra yıldızlaşan insanlarla o maç veya savaş kazanılıyor. O yüzden evet kağıt üstünde Hırvatistan biraz önde gözüküyor ama bugün Fas'ın ne yapacağını, yani artık skor tahminini yapmak çok zor. Fas'ın ne yapacağını henüz bilmiyoruz.
Özellikle de grupların ilk maçları için konuşmak kolay değil ama gene de bir öngörü olarak Hırvatistan biraz daha bir adım önde gibi duruyor.
Ben Hırvatistan tecrübesi de var. Kendine güveni de üst düzeyde. 3-1 Hırvatistan kazanacağına inanıyorum. Benim tahminim 3-1 Kazakistan, Hırvatistan kazanacak.
Evet. F grubunda turnuvanın ilk maçı Almanya ile Japonya arasında 16'da başlayacak.
Bu maçta Almanya'nın durumu da çok enteresan. Yani Almanya evet forvet arttı, iyi gibi gözükse de Almanya'nın bu turnuvadaki en büyük sıkıntısı defans. Hatta deniyor ki ya Hummel'i almamakla büyük bir yanlış mı yapıldı? Ama Almanlar sanayilerinde olduğu gibi futbollarında da makine gibiler. 90 dakika durmadan koşan bir takım. Sadece bir kişi koşmuyor. 90 dakika neredeyse kaleci de koşuyor. Yani kaleye top gelmezse kaleci kendi ceza sahasının içinde koşuyor. Böyle bir takım.
Manuel Neuer zaten ortalama bir ön libero tekniğine sahip bir kaleci.
Ben 2-0 Almanya yenecek diye zannediyorum. Benim tahminim Almanya 2-0 yenecek Japonya'yı.
Evet. E grubunda 19'da İspanya-Costa Rica mücadelesi var. Burada da herhalde İspanya biraz daha önde görünüyor.
Evet, İspanya'nın yeni gençleri var, yeni yıldız adayları, Barcelona'nın oyuncuları. Ve bu oyuncularda mutlaka bir heyecan olacaktır. Bu heyecanla beraber bir takım pozisyon hataları, eksiklikler olabilir. İlk yarısı tam oturması da ikinci yarı ben 3-0 İspanya'nın yeneceğine inanıyorum. Benim tahminim 3-0 İspanya.
Günün son maçı da yıllardır beklentinin çok olduğu ama bir türlü o beklentileri karşılayamayan Belçika ile turnuvanın sürprizlerinden birisi Kanada.
İşte İngiltere hakkında konuşmuştuk. İngiltere hem mantık çerçevesinde hem de duygusal olarak şampiyon olma listesinde ilk başlarda geliyor diye. Ben duygusal olarak şampiyon olmasını istediğim takımların birinci sırasında Belçika geliyor. Belçika Dünya Kupası sahibi değil ve belki de kendi tarihlerinde en güzel jenerasyonu yakaladılar. Futbol jenerasyonunu yakaladılar. Ya kalecileri iyi, Lukaku'ları iyi, orta sahaları iyi. Belki biraz defansta sıkıntı olabilecekse. Yani omurga
Dünyanın en iyi orta De Bruyne var kadroda.
çok iyi. Eğer dünkü Arjantin'in Messi'si gibi kötü oynamazsa bu üçlü, yani Lukaku, De Bruyne ve kaleci üçlüsü kötü oynamazsa ben turnuvanın favorisi olarak Belçika'yı görüyorum. Belçika büyük bir talihsizlik yaşamazsa finaldeki rakibini de yeneceğini düşünüyorum. Mutlak favorim, duygusal manadaki mutlak favorim Belçika. Ama mantık olarak biraz da şansı da yaver gitmesi lazım. Attığının gol olması lazım Lukaku'nun açıkçası.
Ali Hocam çok teşekkür ediyorum. Bugünü de böylece tamamlıyoruz. Sevgili seyircilerimiz, İkinci Devre YouTube kanalına abone olmayı, beğenilerinizi göndermeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni alırsak tabii ki o kadar ön plana çıkacağız. Yeni bir kanalız, yeni yeni büyümeye çalışıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.